Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Bugün şu güzellikle videomu başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bu e, yabancı ismi vardı. Çok zordu ama Ama seradakiler e, Plea türünden dediler. Plea dediler. Şöyle bir tür getirdim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şunun içindeki e, minnacık minnacık şu e, şuna görünüyorsa çok güzel ve e, şöyle yanlarından şöyle bunu çiçeğiymiş bu arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel. Şöyle bar yaprakları da çok güzeldir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle içinden şöyle küçük küçük şöyle net çekiyorsam şöyle arkadaşlar çok güzel, harika. Şöyle yaprak desenleri de harika. Şöyle. Bunun fiyatı arkadaşlar şöyle bakın, köklerine de bakın. Bol köklü. Şöyle bir saksıya alsanız gerçekten muhteşem olur arkadaşlar. yüz T L bunların fiyatları. Hatta böyle şöyle saksıdan böyle sarkıp da duruyormuş. Şöyle bakın. Eğilmiş, sarkmış saksı dolunca. Şöyle yüz T L bunlar, şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel yaprak desenleri, ortadan şöyle bir güzel çiçekçeleri, e, minnacık minnacık çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle yüz T L. Bir tane saksı da var. Bu yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Saksı dolu almak isteyen arkadaşlar için belki dedim. Şöyle bakın. Dolu dolu. Şöyle arkadaşlar. Bu yüz elli T L.
Şöyle fiyatlarını göstereyim yine. Ee, şurada aglaonemam var. Ee, yüz elli T L. Oradaki iki yüz T L. Şurada yüz T L Dieffenbachia. Şu aglenomaları kaçırmayın arkadaşlar. üç yüz T L'den bunlar. Boyutu da büyük. Saksı da büyük. Şöyle göstereyim. Bakın. Ay şöyle. Bayağı boyutu büyük. Şöyle yanlarından bakın. Yavrular da geliyor. Saksı dolu dolu olacaklar arkadaşlar. Şöyle. Beyaz gövdeli aglaonema şöyle iki yüz T L. Şu bunun fidesi yüz T L. Şöyle büyük olanın şöyle göstereyim, yüz T L. Burada açık e, renkli begonya var arkadaşlar. Şöyle sarmaşık begon, e, begonvil e, yüz elli T L. E, şöyle sarmaşıklar yüz T L. Şunlar yüz T L'den arkadaşlar. Ee, şöyle galatyam var. Bu iki yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle uç köklü. Şöyle iki yüz elli T L bu. Ee, şöyle turuncu açan kelebekten tek kaldı arkadaşlar. yüz T L. Ee, şöyle aglenomalarım var. Bunlar da bol yavrulu. iki yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle. Ee, şöyle Dracaena var. yüz T L. Dracaenaların çoğunu şöyle e, uçlarını kesmişler serada. E, bunu orada temizliyorlar bazen. Yaprakları kesiyorlar arkadaşlar. Temizlemek için. Öyle kesmişler. Bu yüz T L. Şurada küçük boyutu var. elli T L. Şurada yuvarlak yapraklı Galatya var. Şöyle bakın. Bu iki yüz T L. Şöyle iki köklü bu da. Şöyle. Şurada e, böyle çınar yapraklı beyaz beyaz böyle e, deseni var. Şöyle fidesi yüz T L arkadaşlar. E, şöyle kalonşo var. yüz elli T L. Burada da çilli olan Dieffenbachia var. Bu da yetmiş T L. Şöyle köklerine de bakarsanız. Şöyle.
Maymun kuyruğu var yetmiş T L. Atlas var elli T L. Ee, şöyle cennet kuşu var. Ee, bu da yüz elli T L. Ee, sonra burada aglenomalarım var. Bundan iki, iki tane var arkadaşlar bu turdan. Şöyle iki adet kaldı. Bundan da tek adet kaldı. Almak isteyenler kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle üç adet aglenomam kaldı. Ve burada da e, yeşilden de var. dört adet. Şöyle hem de bol yavrulu arkadaşlar. Her zaman da çabuk çok bulunan tür değil arkadaşlar. Bir bu e, geldiğinde aldım. E, şimdi yok. Şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlarınkini paylaştığım arkadaşlarınkini paylaşmayacağım arkadaşlar. Ee, bunları hepsini paylaştığım arkadaşların çiçekleri. Şöyle yeni e, ayırdıklarımı paylaşacağım. Ee, şurada yeni ayırdığım Sevgi Hanım'a şöyle bir maranta ayırdım. Ee, Episkia'da istedik galiba. Yine de bakacağım. Şimdilik koymuşum. Ee, Sevgi Hanım, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, sonra burada yeni yeni ayranlardan Nuran Hanım'a şöyle peperomia seradan seçtik. Ve şöyle bir limon renkli yapraklı çiçekten ee, şöyle bir orkidesi var. Ee, burada diratsenası var. Nuran Hanım, sizin Diratsena'da da biraz e, zor buldum işte, bazı yerlerini şöyle kesmişler. Yani yeni yapraklar çıkınca güzel olacak inşallah. Şöyle zaten güzel kendisi ama bazı yapraklarını e, kesmişler. Öyle. Ee, Nuran Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Host, e, hosta çiçeği de istemiştiniz. Hosta çiçeğini e, bir baktım ama gönderecek gibi değil. Onun için koymadım. Belki seraya gidince varsa yeni getirirsem koyabilirim inşallah. Ee, şöyle geçeyim.
Burada yeni yeni seçenlere burada e, e, şey, e, Şeyma Nur Hanım'a bir begonvil getirdik, ekledik. Şöyle harika çiçekleriyle arkadaşlar. Ee, Şeyma Nur Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada bir çiçek dostumuza şöyle siyah zamiyayı ayırdım. Ee, çiçek dostum, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burada da yeni ayırdıklarım ee, Sarı Hanım'ın e, oğlu Mustafa Bey ayırttı, yardımcı oldu annesine. Şöyle e, Galatya turları var. Şöyle bir Galatyaları var. Burada bakın. E, turuncu açandan üç adet aldı kendisi ve burada episkiyası var. Şurada yeni getirdiğimden var. Şöyle bakın. Ee, Sare Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burada ceylan gözlerim de var arkadaşlar. Büyük e, saksıda boyutu bakın. Boyutu büyük. Şöyle dolu dolu, saksı dolu. Ee, bu yüz T L arkadaşlar. Ee, Zeynep ablam da turuncu açan e, turuncu ceylan gözü istedi. Ee, kendisi almıştı ama kızına vermiş. Belki Zeynep ablam da ister diye iki tane getirdim. Şöyle bunlar yüz T L arkadaşlar. Gerçekten e, fiyatına göre şöyle bol dallı, çok büyük, şöyle dolu dolu çiçekleriyle arkadaşlar. Şurada da yeni tomurcukları var. Şöyle güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar yüz T L'den. Burada Mehriban Hanım'a da ayırdık. Şöyle iki dallı aglaonemayı aldı. İki tane şöyle pembe aglanomadan ayırdık. Ee, Mehriban Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, yine paylaşmadığım hangi şöyle e, bambum var benim. E, bu benim kızımın da içindeki bir, birisi benim de, iki, hepsini bir yere koydum. Kızım e, şöyle Suyu vermeyi unutmayacak bir çiçek istiyorum anne dediğinde bambu al, her zaman da böyle suyun içinde kalıyor demiştim. Şöyle bambularımın içinden şöyle diplerinden yavrular geldi. Bambu isteyen varsa belki şöyle yavrusundan hediye olarak koyabilirim isteyen olursa tabii ki. Şöyle suyunu koydum. Hatta bunu bile suyunu bitmiş, unutmuşum. Hemen suladım. Ee, en kolay bir tür diye bunu da suyunu unutsanız tabii ki şöyle şuralarında yaprakları biraz biraz kuruma olmuş. Ee, ama suyun içinden hep kökünden yavrular geldi. Arkadaşlar öyle. Sonra burada saksı ay değiş e, saksı ayrım yaptığımdan bayağı saksılarım var. Biraz e, arkadaşlara da gönderdiğim, isteyen arkadaşlara. Arkadaşlar ben de saksı alıyorum, küçük saksı. Eğer bundan almak isteyen varsa şöyle e, ön T L'den saksıları da gönderebilirim. Şöyle e, kullanılmış saksılar şöyle, ama ön T L için çok uygun. Şu askılı e, saksı. E, şunlar da bahçe bahçesi var olanlara gayet iyi. Öyle saksılar. Şöyle şunlar da siyah olanlar, kuvvetli olanları. Şöyle bunları buraya koydum. İsteyen varsa şunları askıları da var. Askılı. Ön T L'den bunları satacağım arkadaşlar. Evet, şöyle geçelim. Sonra şöyle bir yuka çiçeği kendi yukamdan çoğaltmıştım. Bunu da isteyen varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hediye olarak koyarım. Kim isterse yazar, hediye olarak gönderirim. Şöyle şöyle göstereyim.
Ee, sonra yine e, bir çiçeğim var. Bunu e, bu örtençe arkadaşlar. Hatırlıyorsanız sizi paylaşmıştım. E, kestim. Kestik yerlerimi ilaçladım. Yine de yaprak yeni yeni çıkartmaya başladı. Ama yine aynısı oluyor arkadaşlar. Bunu da isteyen olursa bunu da böyle saksıdan çıkarıp köküyle göndereceğim. Belki bu bahçeye ihtiyacı var. Ee, bunu da isteyene gönderirim. Ortanca ama hangi renk olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Ha. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle şu Fatma teyzemin çiçeğini paylaşayım. Daha biraz e, hale toparlanmadı. Şu yaprak gidiyor. Ama şunlar şey, bakalım kısmetse toparlanır inşallah Fatma teyzeciğim. Ee, şöyle göstereyim. Öyle köklenilmesini bekleyeceğiz artık. Ee, şuradaki episkeleri herkes soruyor arkadaşlar. Bu episkeler satıldı. Ee, Sidike Hanım'a ayırdım. Elden götürecek. Ee, şöyle göstereyim. Sidike Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçekleri. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şunlar da çok güzel tomurcuklarda arkadaşlar. Şöyle bu ince yapraklı Rus çiçeği bu. Öyle arkadaşlar. Şuradan da bir Sülgün ablamın kaktüsünden bir yavrucuk geliyor. Yo tomurcuk yoksa yavrucuk bilemedim. Ee, büyüyünce belli olur inşallah. Şöyle arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Arkadaşlar, beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Yeni gelenlere hoş geldiniz derim. Ee, yeni gelenler de yorumlara yazıp e, beğenme şeyini basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like'larınızı unutmayın. Ee, iyi ki varsınız çiçek dostlarım. Ee, şöyle aglenomalara şöyle göstererek videomu yakınlayayım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Şu güzel açmış güzellerimle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.